Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Kendinizden bahseder misiniz?
Jale Büyükurgancı. 30 yıllık bankacılık hayatından sonra emekli oldum. Bir dönem aktif siyasette uğraştım. Şu anda sosyal ve sanatsal faaliyetlerde bulunuyoruz <laughs> diyelim.
Kendinizi birkaç kelimeyle tanımlayacak olsanız hangi sıfatları seçerdiniz?
Aykırı, çılgın, neşeli, dik başlı, öyle.
Peki çevrenizde bu sıfatlarınızı dile getirdiğinizde size gülen insanlar var mı? Hiç alay eden oldu mu?
Yok, olmadı.
Yaşanmış olsaydı nasıl karşılık verirdiniz?
Hiç umurumda olmazdı. Beni ilgilendirmiyor onların ne düşündüğü.
Çocukluğunuz nasıl geçti bir kız çocuğu olarak? Hangi şartlarda büyüdünüz?
Ha, fakir ama mutlu. Yani çok böyle sorunlu bir çocukluğum geçmedi. Çok varlık içinde de yaşamadık. Çok yokluk içinde de yaşamadık. Mutluyduk yani, şey değildi. Kardeşlerim vardı hep beraber. Güzel bir ortamdaydı. Öyle diyelim yani, çok da çocukluğumda iz kalan bir şey yok.
Yaşamınızda kendinizi çok başarısız ya da çok değersiz hissettiğiniz bir an oldu mu? Neler yaşadınız?
Yani şöyle bir şey, çalışma hayatımda denk geldi. Bankada çalışıyordum ben. Müdürlük sınavlarına hazırlanıyordum. Ve yazılı sınavda bölge üçüncüsü oldum. Ama mülakata girince mülakatta 0 verdiler. Kendimi kötü hissettim. Sonra bunu araştırınca torpilli olan birkaç kişiyi müdür yapmak amacıyla bana 0 verilmiş. Onlar müdür oldu. Ben müdür olmadım. O anda çok üzüldüm.
Sizce bu olayın altında yatan nedenler arasında cinsiyet ayrımcılığı da var mıydı?
Yok, cinsiyetle alakası yoktu yani. Tamamen şeydi. Belli kişilerin müdür olmasını istemelerinden dolayı yani. Kadın olarak sonra çünkü mücadele ettim. Ertesi yıl tekrar bir daha çalıştım. Bu sefer oldum yani.
Başardıktan sonra neler hissettiniz? Benzer hayaller kurup benzer şeyler yaşamış kadınlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya mutlu oluyorsun. Hem bir kadın müdür olarak atandığın zaman daha farklı oluyor. Ben onlara hayatlarında kesinlikle yılmamalarını, mücadele etmelerini, çünkü mücadele etmeden mümkün değil başarılı olması. Ben yılmadım, başarılı oldum. O şekilde söyleyebilirim.
Özgüven dediğimizde aklınıza ilk ne geliyor? Sizin için ne ifade ediyor?
Özgüven bir kere korkmamayı ifade ediyor. İkincisi cesareti ifade ediyor. Kendine güveni ifade ediyor bana göre.
Peki özgüven bir kadın için çok önemli mi gerçekten?
Kadınlar için biraz daha tabii ki önemli, bana göre önemli. Çünkü toplumda sürekli ön plana erkekler sunulduğu için kadın biraz geri planda kalıyor. Bu sefer de kendi özgüvenlerini çok yeterli geliştiremiyorlar. Bu açıdan kadın biraz daha dezavantajlı erkeğe göre.
Hiç bulunduğunuz bir ortamda şiddet görme ya da tacize uğrama korkusu yaşadınız mı?
Yaşadım. Şöyle bir şey, ben üniversiteye başladım, işte 18 yaşındayım. Üniversiteye gidiyorum. Hafta sonu ailemin yanına dönmek için minibüse bindim. O minibüste herkes indi. En son ben kaldım. O arada şoför dedi ki, seninle gel gezelim. O anda nasıl olduğumu bilemiyorum. Nasıl bağırdığımı bilemiyorum. Hemen indir beni buradan. O can havliyle indirdi. Allah'tan indirdi yani. O indirdikten sonra uzun süre korktum. Ve ondan sonra da her taksiye binmekte mesela korkarım. Yalnız gitmekten. Uzun süre onu yaşadım. Bir otobüste yalnız başına kaldığım zaman çok tedirgin olurum. Hemen telefonumda, o zamanlar telefon yoktu ama şu anda muhakkak 155'i şey yaparım, bırakırım orada. Hemen basılacak gibi kalır öyle. O bende duruyor hala, o şey duruyor. O korku duruyor. Bunun dışında yani şey yap, herhangi bir şey etkisi yok. O sadece bir yerde yalnız kaldığım zaman, bir erkekle yalnız kaldığım zaman o an korku geliyor. Yani acaba böyle bir şey olabilir mi diye. Onun dışında herhangi bir şey yok. Otobüste yalnız kalmamaya gayret gösteriyorum. Taksilerde korkuyorum binerken, hele gece vakti olursa falan özellikle çok tedirgin oluyorum.
Son birkaç yıldır önüne geçilmez şekilde artış göstermeye başlayan taciz, şiddet ve cinayet haberleri herkesi derinden üzüyor. Peki bunu düzeltmek için neler yapılabilir? Önüne geçmek için hangi yollar izlenebilir?
Yani bunu düzeltmek için bir kere ailelerin daha başta ailelerin çocuklarını eğitirken, özellikle erkek çocuklarını eğitirken ona göre eğitmeleri gerekiyor. Tabii bu uzun bir süreç. 6284 şu anda günceli koruyor ama bizim çocuklarımızı eğitirken birbirimiz, kadın erkek de fark etmiyor. Birbirimize saygılı, hoşgörülü olmayı öğretmemiz lazım. Sevmeyi öğretmemiz lazım. Baştan ailelerin bu işi halletmesi gerekiyor. Ama aile ne yapıyor? Erkeği çok farklı yetiştiriyor. Gerekirse döveceksin diyor. Gerekirse azarlayacaksın diyor. Gerekirse horlayacaksın diyor. Kıza ise sen biraz geri planda dur. Çok dışarı çıkma. Edepli ol, bilmem ne ol. Onun gibi yetiştiriyorlar.
Bir de yasaların ona göre olması gerekiyor. Yasaların gerçekten kadını koruyan yasaların olması lazım. Çünkü ne yazık ki toplumda, Türkiye toplumunda kadın daha güçsüz. Güçsüz olduğu için onu koruması gerektiğine inanıyorum. Yasaların daha büyük olarak koruyucu olması gerekiyor. Ama ilk başta anne ve babaların çocuklarını eğitirken onlara sevgiyi, saygıyı, şefkati, hoşgörüyü öğretmeleri gerekiyor. Bana göre.
Toplumun kadın ya da erkek ayırt etmeksizin regl hakkındaki düşünceleri malumunuz. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya aslına bakarsın, bunu hepimiz yaşadık. Bir kadın olarak ben de yaşadım. Akşam eşimle tartıştım hatta bu konuyla ilgili. Ya böyle bir şey olur mu? Nasıl olmaz dedim ya. Ben siyah poşetlerle alıyorum ve hala alıyorum dedim. Siz kendinizle ilgili atıyorum yani her neyse girmeyeyim o kadar şeyine de. Ne yap? Aslında üretkenlik, bunu yüceltilmesi gerekiyor ama ne yazık ki yüceltilmiyor. Saklanması gereken, utanılması gereken bir şey. Aslında regl olmadan doğum olmayacak, çocuk olmayacak bir yerden. Bunu toplumun anlaması gerekiyor. Ama erkek çocuğu sünnet oldu diye davulla zurnayla düğün yapıyoruz. Aslında bize düğün yapmaları gerekiyor. Çünkü biz üretiyoruz. Üretken olan biziz. Tamam, onların da katkısı var ama hala var. Hala günümüzde bile ne var? Ne, benim yeğenlerim var. Onlar da hala bunu nasıl aşacağız bilemiyorum yani. Hiç bu konuda bir fikrim yok. Nasıl aşılacağına konusunda.
Sizin için önemli olan, insanlar bunu mutlaka duymalı, yaşamalı ya da yaşamamalı dediğiniz bir anınız oldu mu?
Yok, olmadı, öyle bir anım olmadı yani. İlle de anlatmam gerekiyor. Ya hani şu mutlu anım veya mutsuz anım. Bunlardan ders çıkarılması gereken bir anım yok öyle. Ya da hatırlamıyorum diyelim.
En büyük hayaliniz nedir? Şunu yapmayı çok istiyorum dediğiniz bir şey var mı?
En büyük hayalim, hala hayalim dünyayı gezmek. Dünyayı çok gezmek istiyorum. Değişik ülkelere gitmek istiyorum. Hele en büyük hayalim St. Petersburg'a gitmek. Benim hayalim bu.
Peki gerçekleştirememenizdeki en büyük etken nedir?
Maddiyat, ekonomik. Yani ekonomi. Bundan dolayı gerçekleştiremiyorsun.
Türkiye'de yaşayan kadınlara ya da erkeklere ya da toplumun tamamına iletmek istediğiniz bir mesaj var mı? Özellikle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili.
Ya şunu dedim, yani biraz önce özgüveni bahsederken cesaret, korkmadan, yılmadan mücadele etmek. Yani benim herkese, kadın veya erkek, Türkiye toplumunda şu özgürlüklerin kısıtlandığı bir ortamda hepimizin cesaretli, korkmaması gerekiyor. Çünkü korktukça daha geriye gideceğiz. Cesaretle mücadele etmeye devam etmeliyiz diye düşünüyorum.
Bizim sorularımız bu kadardı. Teşekkürler katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Kadınlar da öldüler, öldüler bir çığlıkta. Hayalleri yıkıldı, vicdanlar yine askıda. Onurları, hisleri yıkıldı birer birer. Zalimin pençesinde kadınlar öldüler. Kadınlar da öldüler, öldüler bir çığlıkta. Gururları ezildi toplumsal yine baskıda. Özgürlüğü, mesleği alındı ellerinden. Cinsiyet rollerinde kadınlar öldüler. Sebebi ise toplumsal sınıflar.